İnternet Haber'in ilk kurulduğu yıllarda rahmetli kardeşim Süleyman Özışık'la bir polemik yaşamıştık. O interaktif yayıncılık taraftarıydı. Yani okurun haberin altına yorum yapmasını istiyordu. Ben de bu yorumun doğru olmadığını söylüyordum. Gerekçem de şuydu. Türk toplumunun bazı kesimlerine yetki vermek doğru gelmiyor bana demiştim. Geldiğimiz noktada ne kadar haklı olduğumu hemen hemen her gün görüyorum. Gerçekten toplumun bir kesimine klavye vermeyeceksin ya da mikrofon uzatmayacaksın. Özellikle sosyal medya ortamında klavye kabadayılarından geçilmiyor. Ya klavye kabadayılığı başım gözüm üstüne de ancak keşke okuduğunu anlayabilse de öyle yorum yapsa. Son iki videomda AK Parti'nin bazı belediye başkanlarının sırtını Erdoğan'a dayayarak tembellik yaptığını, onların yüzünden seçimi kaybetme olasılığımızın olduğunun altını çizmiş. Vay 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 vay. Mehmet Bey hayırdır? Sen C H P'ye mi geçtin? Zaten o şeye alıştım. Seni takibi bırakıyorum. Vallahi artık kimseye eyvallahım yok bu konuda. Seni zorla burada tutacak değil. Ben seni kaç defa buyur ettiysem sen içeri gelmiyorsun ki. Kapının eşiğinde duruyorsun. Bir ayağında dışarıda. İkide bir ben seni bırakıp gidiyorum. Zaten senin AK Partili olma olasılığın yok. Olsan bile benim onda birim kadar AK Partili olamazsın. Bak fotoğrafı görüyor musun? Nerede çekilmiş? Adliyede. Artık benim her gün uğramak zorunda olduğum bir koridor. Benim açmış olduğum davalar hiçbir şekilde kayda değer alınmıyor, takipsizlik veriliyor. Ancak benimle ilgili yapılan bütün başvurularda işte ben bu şekilde adliye koridorlarında sürünüyorum. Sonuç, emekli maaşımdan kaldırıp tazminat ödüyorum. Peki bu sonuçta niye muhatap oluyorum? AK Parti'yi savunduğum için. Savunmuş olduğum AK Parti'nin yanlışlarını gündeme getirdiğim için de savunduğumu iddia ediyorum. Çünkü dost acı söyler. Adam yazmış, Mehmet Bey seçimi bekleyemediniz mi? Seçimden sonra bu eleştirileri yapsaydınız ya. Ya seçimi kaybettikten sonra ya siz niye seçimi kaybettiniz diye eleştirmenin manası yok ki. Ya ben yapıcı bir eleştiri olduğunu, iş işten geçmeden yapılan yanlışın düzeltilmesi hususunda kendimi ortaya koyuyorum. Adama bak ya. Sen hayırdır Brutus? Hangi partiye yamanmaya çalıştın? Yeniden Refah Partisi'ne mi geçiş yaptın? Ya geçsem sana mı soracağım? Ya da Recep Tayyip Erdoğan'dan destur mu alacağım? Ben AK Parti'ye oy vermek zorunda mıyım? Ben AK Parti'ye ya da Cumhurbaşkanı'na bağlayan herhangi bir şey yok ki. Bu ülkede özgür iradesiyle herhangi bir partiye oy veren insanlar Niye bu şekilde hedef seçiliyor? Tercih hakkımdır. Giderim istediğim partiyi savunurum, istediğim partiye de destek veririm. AK Parti'ye gebe olmadığımı defaten söyledim ya. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı olan bir sevgim, AK Parti'ye duymuş olduğum sempati ve üyeliğim sebebiyle bu partiye destek veriyorum. Ebediyete kadar destek vermek zorunda mıyım? Politikalarını beğenmem, Cumhuriyet Halk Partisi gibi yolunu şaşırır, ben de partiyi bırakırım. Bu kadar basit. Ancak böyle bir durum yok. Ben AK Parti'den umudumu kesmiş değilim. Benim umudumu kestiğim bazı adaylar var. Bu adayların bir an önce kendilerine çeki düzen vermeleri gerektiğini, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı yalnız bırakmamaları gerektiğini, çalışmadan sırtını Erdoğan'a dayayarak mevki makam sahibi olduklarını dile getirip bunu sitemini ortaya koydu. Videoda demişim ki AK Parti Ataşehir Belediye Başkan adayıyla ben tanışmıyorum. Altına şöyle bir yorum yazılmış. Mehmet Bey hayırdır, sen niye bu kadar kibirlisin? Ataşehir Belediye Başkanı seni ziyarete gelmek zorunda. Sen kimsin? Ya gülüm, belki ben senin ya da o başkanın gözünde bir hiçim ama o başkan da benim oyum olmadan bir hiç oluyor ya. O bakımdan söyledim. E diğer adaylar kapı kapı dolaşıyor. Bulmuş olduğu her insandan oy istiyorlar. Anketler bunu ortaya koyuyor zaten. İyi Parti Ataşehir Belediye Başkan adayı Ali Coşkun. Yani çok bilinen bir isim değil. Ancak yapmış olduğu seçim çalışmalarından dolayı bütün anket sonuçlarında yüzde yirminin üzerinde oy alıyor. Ali Coşkun Ataşehir Belediye Başkanı seçilirse kimse şaşırmasın. Adam çalışıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Onursal Adıgüzel de kapı kapı dolaşıp harıl harıl çalışıyor. Anket sonuçlarına bakıldığı zaman AK Parti'nin adayı bu iki adayın altında görülüyor. Benim sitemim buna. Kalkıp da Hamza Dağ'ı eleştirebilir misin? Ya İzmir'i karış karış geziyor. Elini sıkmadığı kimseye bırakmadı. Seçim sonrası C H P'nin kalesi olarak görülen İzmir Hamza Dağ'a teslim edilirse sürpriz olmaz ha. Ya da Antalya Büyükşehir Belediye Başkan adayı Hakan Tütüncü. Hakan Bey'in Antalya'da kazanmaması sürpriz olur. Malumunuz orası da C H P'nin elinde. Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu adayları gösterdi ama adaylar da canhıraş bir şekilde ortaya bir mücadele koyuyorlar. Alın size başka bir örnek daha. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin. Bakın milletvekilliği yapmış, bakanlık yapmış. İki dönem Gaziantep'te belediye başkanlığı yapmış. Fatma Şahin'in çalışması şu izlenimi bırakıyor insanda. Sanki ilk defa bir belediye başkanı olacak da onun mücadelesini veriyor. Böyle bir Fatma Şahin kaybederse de dönülüp kendisine canı sağ olsun denilir. Çünkü mücadelesine toplum olarak şahidiz. İstanbul Güngören Belediye Başkanı yeniden aday gösterildi.
Sadece İstanbul'u değil, Türkiye'nin birçok vatandaşı Güngören Belediye Başkanı Bünyamin Demir'i çok iyi tanıyor. Nereden tanıyor? Sosyal medyadan tanıyor. Hamza Dağ'ın çalışmasını nereden takip ediyoruz? Sosyal medyadan. Antalya'nın adayı hakeza. Fatma Hanım olsun, Balıkesir Belediye Başkanı Yücel Bey. İşte ben o videoda dedim ki arkadaşlar, sosyal medya artık hayatımızın olmazsa olmazı. Bu mecrayı çok iyi kullanmak lazım. Bazı AK Partili belediye başkan adaylarına destek veren videolar çektim. Bu videolara sahip çıkılmaması hususunda da kendilerini eleştirdim. Bunların altına da yorum yapılmış. Mehmet Bey, sen hangi zihniyete hizmet ediyorsun? Amacın ne senin? Maman mı kesildi? <laughs> Ya Allah babanızın ocağını yıkmasın ya. Benim yapmaya çalıştığım şeyin adı C H P hizmet değil ya da Yeniden Refah Partisi'ne yönelme değil. Şimdi ben Hamza Dağ'ı övdüm. Hakan Tütüncü'ye destek verdim. Fatma Şahin'in iyi işler yaptığını söyledim. Bünyamin Demir'in harika bir belediye başkanı olduğunu söyledim diye yeniden mi AK Partili oldu? Bu sefer de C H P'ye olan ya da yeniden Refah Partisi'ne olan desteğimi mi bıraktım? Hayır tabii ki. Ben AK Partiliyim, AK Partili olmaya da devam edeceğim. Ancak bunu kimsenin dayatmasıyla değil, içimden geldiği için yapacağım. Peki bu içtenliği neye borçluyuz? Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik olan sevgim ve bizim ülkemizdeki muhalefetin evlere şenlik tutumu. Ya AK Parti ya da AK Parti'nin adayları ne kadar kötü olursa olsun, Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı kadar kötü olamaz ya. AK Parti ne kadar kötü olursa olsun, cadı kazanı gibi kaynayan C H P gibi olacak değil ya. İkide bir yok sen C H P'ye mi hizmet ediyorsun diye suçlamalarda bulunan arkadaşlara birinci kezdir anlatıyorum. Ya birader, benim C H P'li olabilme olasılığım yok. Lideri belli değil, adayları belirleyen lider değil. Bir gün Atatürkçü oluyorlar, bir gün Kürtçü oluyorlar, bir gün Türkçü oluyorlar, bir gün solcu oluyorlar, bir gün camiye gidiyorlar, oruç tutuyorlar, cemevlerine koşuyorlar, Alevi dostlarımız diyorlar. Yani ne yaptıkları belli değil. Sokak lambası desen, sokak lambası da böyle değil ya. İktidarın yapmış olduğu projelerin hırsızlıklarını yapıyorlar. İktidarın yolsuzluk yaptığını söylediler. E gördük de kapalı kapılar ardında paradan kule yapmışlardı. Bu görüntüye rağmen Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altındaki düzgün insanların itiraflarına rağmen çıkıp milletin gözünün içine baka baka yalan konuşup bir de inkar ettiler ya. Onlara oy verecek kadar kafayı yemedim birader. Dönüp yorum yaparken yapacağın suçlamayı az biraz idrak et. Ağzından çıkanı biraz kulağın duysun. O gün söylediklerimi bir kere daha tekrar edeyim. Bu ülkede sırtını Recep Tayyip Erdoğan'a dayayarak koltuk sahibi olan insanların varlığı beni rahatsız ediyor. Ben bu rahatsızlığımı ortaya koyup şunu söylüyorum.
Beyler, her şeyi Erdoğan'dan beklemeyin. Çıkın biraz çalışın, mücadele edin. Sizin ortaya koymuş olduğunuz mücadeleyi anlatmak için de elinizde imkan var. Sosyal medya. Bu sosyal medyayı aktif olarak kullanan siyasetçi kim olursa olsun mutlaka sonuca gitmiş olur. Girin sosyal medyada Hamza Aydoğdu yazın, karşınıza çıktığında dersiniz, aa ben bu valiyi tanıyorum. Umarım ne demek istediğimi anlatabilmişimdir. Benden bugünlük de bu kadar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.